Rüyada regl olmak, birçok insanın gördüğü ama anlamını açıklamakta zorlandığı rüyalardan biridir. Peki bu doğal durumun rüyadaki anlamı nedir? Sadece fizyolojik mi, yoksa ruhsal bir mesaj da içeriyor olabilir mi? Gelin bu rüyayı İslam alimlerinin derin yorumlarıyla birlikte inceleyelim. İbn-i Sîrîn der ki, rüyada hayız olduğunu gören bir kadın, eğer bekarsa evlenmeye, evli ise hayırlı bir haber almaya, yaşlı bir kadınsa ise tövbe etmesi gerektiğini işaret olabilir. Ancak İbn-i Sîrîn özellikle şunu vurgular. Regl, tabiatın gereği ise rahatlık, gereksizse bir pişmanlık anlamı taşır. Yani bu rüya bazen arınmak ve rahatlamak, bazen de gizli bir endişe veya tövbe ihtiyacı demektir. Cafer-i Sadık bu rüyayı dört ana başlıkta yorumlar. Günahın farkına varmak, arınma ve içsel temizlik, gizli bir meseleden kurtulmak ve yeni bir döneme geçiş demektir. Kadınlar için regl rüyası çoğu zaman fıtri bir dönüşüm işaretidir. Ancak erkeklerin kendini regl olmuş görmesi, haram mala bulaşma, yanlış bir yola sapma ihtimaline işaret eder. İmam Gazali'ye göre regl olmak, özellikle kadınlar için bir manevi boşalma ve ruhsal temizlik hali. Gazali der ki, kadın rüyasında hayız olduğunu görürse, ruhu bir yükten kurtulmak üzeredir. Bu rüya, bazı zamanlarda kişinin dua ve ibadetle arınması gerektiğini de hatırlatır. Nablusî ise bu konuda şöyle der: rüyada adet olduğunu gören kadın, dünya işleriyle meşgul olur ama sonunda huzura erer. Erkek için bu rüya hayra yorumlanmaz. Zira erkek hayız olmaz. Bu, onun doğasına aykırıdır ve dolayısıyla yanlışa düşmeye, haram yolda bulunmaya delalettir. Diyanet kaynaklarına göre rüyada regl görmek, genellikle kişinin duygu dünyasında yaşadığı bir boşalma ya da değişim süreci olarak yorumlanır. Eğer rüya bir kadına aitse bu durum doğaldır ve rüya sahibinin iç huzura erişeceğini işaret eder. Ancak erkek için hayız görmek, haram kazanç, vicdan azabı veya tövbeye çağrı anlamına gelebilir.